Bu ilk videomuzda size Sabiha Gürayman bin dokuz yüz on dokuz ve iki bin üç yıllarında yaşamış olan Türkiye'nin ilk inşaat mühendisini tanıtacağız. Ayrıca videonun içerisinde Türkiye'nin ilk erkek voleybol takımında kadın olarak oynayıp kaptanlık yapmış olan kadını da tanımış olacaksınız. İlklere imza atmak herkesin harcı değil ama bazı kadınlarımızda bu sanki alışkanlık haline gelmiş gibi dedirten kadınlarımızdan. Sabiha Hanım bin dokuz yüz yirmi yedide İnşaat Fakültesine kaydını yaptırmak istediği zaman kadınlar dağ başında şantiyede çalışamaz, mühendislik erkek işidir diye kaydını yapmak istemeyenlere inat, mezun olur olmaz golf pantolonunu giyer ve ücra bir yerde bir köprü inşaatında çalışır. Yöre halkı kendisini o kadar çok benimser ki o köprünün adı Kız Köprüsü olarak kalır. otuz beş yaşında kadınlara verdiği haklar konusunda atasına minnetini ödeme fırsatı bulduğunu söylediği Anıtkabir inşaatında baş mühendis olarak göreve gelir. Anıtkabir inşaatında bir kadın mühendisin görev alması sadece ülkemizde değil dünya çapında da yankı uyandırır. Ayrıca Sabiha Hanım üniversitede okurken meraklı bakışlar altında sınıfları bir bir atlarken bir yandan da voleybola merak sarar. Erkekler bir antrenman yaparken kendisi üç antrenman yapacak kadar meraklıdır bu spora. Yeteneği sayesinde on sekiz yaşında bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulan Fenerbahçe Kız Voleybol takımına giren ilk kadın sporcu oldu. Ama bir problem vardı. Rakip bulamayan takım kapanmak zorunda kaldı. Ama bu durum şans eseri spor tarihimizin eşsiz hikayelerinden birine imza atmasına neden olacaktı. Fenerbahçe erkek takımı bir kişi eksik kalınca mevzuatta duruma bir engel olmadığı için Sabiha Hanım takıma dahil olur. Yani beş erkek ve bir kızdan oluşan bir takım. Üstelik en iyi oyuncusu olarak Sabiha Hanım bu takımın takım kaptanlığına getirilir. Sonuç mu? Takımını bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında şampiyon yapar. Dünyada ilk ve tek olmak üzere beş erkekle hem de takım kaptanı olarak sahaya çıkan ilk kadın olarak dünya tarihine adını yazdırır Sabiha Gürayman. Ona halkın koyduğu isimse bir madalya niteliğindedir. Uçan parmaklar. Tüm servetini şehit ailelerinin çocukları için bağışlayan Sabiha Gürayman bizler için de sadece tuğla üzerine tuğla koymakla kalmayarak kadın kimliğinin temelinde sağlamlaştırmıştır. Sabiha Gürayman'ın atmış olduğu bu sağlam temele minnettarız.